Evet efendim, bizler davetsiz misafir ekibi olarak güzel ülkemizi şehir şehir, karış karış gezmeye devam ediyoruz. Gezerken eğlendirmeye, eğlendirirken de alanında markalaşmış isimleri siz değerli izleyicilerimizle buluşturmaya özen gösteriyoruz. Tüm bunları yaparken zaman zaman acıkıyor ve belirli lezzet duraklarında molalar veriyoruz. Bugün onlardan birindeyiz. İstanbul'da, Kadıköy'de, Caddebostan'da bir steakhouse'dayız. Yanımızda çok değerli restoran sahibimiz Gülye Hanım ve değerli şefimiz Selami Bey var. Gelin hem restoranımızı, hem Gülye Hanım'ı, hem Selami Bey'i beraber tanıyalım. Gülye Hanım merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz. Selami Bey, siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, beş geldiniz.
Çok çok teşekkür ederiz. Çok mersi, çok mersi.
Sefalar getirdiniz.
Gülye Hanım, ben sizi biraz tanımak istiyorum. Bu steakhouse'u açmaya nasıl karar verdiniz?
Tabii, buyurun.
Sizden dinlemek istiyorum. Buyurun lütfen.
Evet. Aslen ben Kırgızistanlıyım. yirmi iki yıldır Türkiye'deyim.
Evet.
Sene iki bin on beşte karar verdim. Sebebi de şu, mesleğim tercüman.
Hı hı.
Bu ilk restoranım değil, bu ikinci.
Hı hı.
Sene iki bin on dokuzda biraz ileride açtım ufak bir şekilde. Ee, restoran açma sebebim benim mesleğim tercümanlık.
Hı hı.
Tercümanlıktan dolayı yurt dışı seyahatlerim çok oluyordu. Yalnız bir anne olduğum için bir kızım var. on dokuz yaşında şu an.
Maşallah.
Sağ olun. O zamanlar ufaktı. Ya hem iyi bir anne hem iyi bir kariyer yapabilmek için böyle bir şeye karar verdim. Kendi işim olsun, çocuğumun yanında olayım diye.
Çok da güzel yapmışsınız.
Ve çok da teşekkür ederim. Çok da şöyle iyi oldu. Ee, dediğim gibi hem kızımın yanında oldum, hem de işimin başında oldum.
Çok güzel olmuş.
Zor muydu? Zordu ama çok şükür çocuk da büyüdü, dükkan da büyüdü.
Başardınız. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ben biraz şefimize bazı sorular sormak istiyorum izninizle.
Tabii. Selami Bey bizim şefimiz değil. Selami Bey etin profesörü.
<laughs> Peki etin profesörüne soralım. Menünüzde öne çıkan lezzetler nelerdir?
Efendim menümüzde öne çıkan mesela bizde özel besi hayvanlarımız vardır, yani alırız.
Hı hı.
Hülya Hanım'ın zaten tek arzu ettiği bir şey var. Kalite, kalite.
Hı hı.
Onun dışına çıkmayacaksın diyor. O olursa bütün sorumluluğu sana yıkarım. Ben de bu zaafımı kullanarak her şeyin güzelini almaya çalışıyoruz. Mesela diyelim ki Dallas. Dallas'ı aldığımız zaman adam kırk tane Dallas getirdiği zaman iki tanesini alabilirsin.
Hı hı.
Öbürünü alamazsın. Çünkü bu mekana yakışan etleri alma mecburiyetindeyiz.
Peki misafirleriniz en çok hangi lezzetlerinizi tercih ediyor?
En çok bizde dana lokumla ribeye dediğimiz, yani antrikotun daha üstünde bir kaliteli et var.
Hı hı.
Onu tercih eder. O da bizim yani olmazsa olmazımız.
Olmazsa olmazınız, imza lezzetiniz diyebilir miyiz?
Evet. Evet.
Harikasınız. Peki Selami Bey, etlerinizi, malzemelerinizi nereden temin ediyorsunuz?
Şimdi etlerimiz genelde Balıkesir'den gelir.
Hı hı.
Bizim seçme etimiz yani doğal olarak. Doğal eti al.
Besi çiftliğinden.
Evet. O besi çiftliği olmadığı süre içinde biz o malı almayız. Ama biz bir kuruş, üç kuruş fazla veririz ama müşteriye sunduğumuzda biz ondan iftihar ederiz.
Hı hı.
Çünkü o lezzeti alıyorsa o müşteri, biz ondan memnuniyet duyuyoruz.
Peki şefim, çok teşekkür ederiz.
Ben de.
Biraz masadaki lezzetlerimize geçmek istiyoruz. Bize tanıtır mısınız? Ne var ne yok burada?
Şimdi efendim burada bizim meşhur dallasımız var.
Hı hı.
Bu olmazsa olmaz bizim burada. Burada burgerimiz var. Birinci kalite ve üstündür. Yani herkesin tatmasını da tavsiye ederim.
Tamam.
Bu karışıktır.
Hı hı.
Bu ortaya gelir. Burada herhangi bir sorun çıkmaz.
Neler vardır içinde mesela bunun?
Şimdi içinde köfte var. Kuzu lokum var. Kuzu pirzola var. Dana ribeye var.
Hı hı.
Ondan sonra dana şekerim var. Bulgur pilavımız var. Artı e, böbreğimiz var.
Kuzu böbreği.
Çöp şişimiz var.
Çöp şişimiz var.
Sucuğumuz var.
Başka? Yok, bir de şey var,
Sucuğumuz var.
İşte be.
küşlememiz var.
Hmm, küşleme.
Sucuğumuz var.
Etin en yumuşak hali değil mi?
Evet, evet efendim.
Peki bu nedir?
Bu şaşlık. Dana bonfileden yapıyoruz.
Hı hı.
Çok lezzetli ve mükemmel bir ettir.
Peki Gülya Hanım, biraz da sizle sohbet etmek istiyorum.
Tabii.
Sürekli gelen müdavim müşterileriniz var mı? Kimler geliyor buralara?
Tabii ki. Burada genelde müşterilerimiz sürekli, sürekliliği olmak zorunda. Çünkü burası küçük bir kasaba gibi düşünün.
Hı hı.
Küçük bir mahalle gibi. Ben burada ikamet ediyorum. Biz burada hem komşu, hem arkadaş, hem müşteri oluyoruz. O yüzden bizim bizim özellikle burada hizmet vermemiz daha da zor.
Çok güzel. Doğru.
Neden? Çünkü hep aynı kişilere hizmet veriyoruz. Hep aynı kişiye hizmet verirken her seferinde daha da kaliteli olman gerekiyor. Daha da iyi hizmet vermen gerekiyor. Çünkü burada başka bir yabancı müşteri çok nadir oluyor. Ha, normalde müşteriler neden bizi tercih ediyor? Çünkü gerçek, sağlıklı bir et yemek isteyen herkes bizi tercih ediyor.
Çok teşekkür ederiz. Peki müşteri portföyünüz kimlerden oluşuyor?
Biz teşekkür ederiz.
Kimler geliyor? Kaç yaş aralığı size uğruyor?
Bizde yaş sınırı yok. Müşteri portföyümüz şöyle. E, gerçekten az önce bahsettiğim gibi biz e, et kalitesinde normal diğer çok ünlü bir restoranlar kadar seviyesindeyiz.
Hı hı.
Bizi gerçekten tercih eden kişi sağlıklı, güvenilir bir et yemek, gerçekten iyi bir yemek yemek isteyen herkes geliyor.
Peki ileride yeni bir şube açmayı ya da franchise vermeyi düşünüyor musunuz?
Zaman zaman düşünüyorum. Neden? Özellikle bir bayan olarak keşke diyorum şubelerim daha çok olsa.
Keşke.
Keşke. İnşallah.
Ustam, peki et pişirme teknikleri nelerdir? Bir steakhouse'da et nasıl pişer?
Şimdi efendim et pişirme müşterinin arzusuna bağlı.
Hı hı.
Müşteri nasıl istiyor? Mesela orta istiyor.
Hı hı.
Çok pişmiş isteyen de var. Az pişmiş isteyen de var. Tercihler onlara bağlı. Bizim tercihimiz de olmuyor. Onlar ne tercih ediyorsa biz onu sunuyoruz.
Yani müşterinin isteğine göre pişiriyorsunuz.
Tabii.
Olması gereken de bu zaten.
Evet, evet.
Peki et pişirme teknikleri nelerdir? Kaç çeşit et pişirme tekniği vardır?
Şimdi et pişirme teknikleri bizim mangalcı ustalarımız seçme usta alır Hülya Hanım.
Hı hı.
O ustalar genelde en güzelini yapar, pişirirler teknik olarak.
Hı hı.
Onlara bağlı.
Gerçekten ızgaraya eti koyduğu zaman ızgaraya mesela atıyorum eti yandan mı koymalı, düz mü koymalı? O çok önemli. Normal ben de mesela gelip kızartabilirim. O öyle olmuyor.
Hı hı.
O yüzden e, özellikle biz steak üzerine uzmanları alıyoruz. Etle pişirmiyor, etle konuşuyor. Veya burada gerçekten e, garsonun şeyi, rolü çok önemli. Eti insan nasıl pişirmek istiyorsa müşteri ona göre hitap etmek lazım. Bu çok zor bir şey. Çünkü gerçekten az pişirmiş, pişmiş isteyen müşteri orta pişirmiş eti yemez.
Doğru söylüyorsunuz. Çok haklısınız.
Kesinlikle yemez. O yüzden burada en büyük rol bende değil, ustalarda. Ben sadece burada işletmeciyim ama gerçek işletmeci arkadakiler.
Çok işletmecisiniz. Çok teşekkür ederiz.
Gerçek rol oynayan.
Çok sağ olun. Çok mersi.
Ben teşekkür ederim.
Peki Gülya Hanım, kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz? Pırıl pırıl bir işletme, hijyeni nasıl sağlıyorsunuz? Kadın işletmeci olmanız farkı ortada.
Teşekkür ederim. Biz şu an on beş kişilik ekibiz.
Hı hı.
Sabah dokuz, akşam on bire kadar açığız. Şu an haftanın yedi günü açığız.
Hı hı.
Temizliği nasıl sağlıyoruz? Ee, on beş kişi çok az bir kişi değil.
Tabii ki.
Biz herkes kendi işi ve kendi alanının temizlik yaptığı zaman biz onu otuz kişi olarak sayıyoruz.
Doğru, haklısınız.
otuz kişilik olarak çalışıyoruz. O yüzden temiz kalıyoruz. on beş kişiyiz, otuz kişi yerine çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok mersi.
Ben dahil.
Peki Gülya Hanım, biraz geçmişe gitmek istiyorum. İlk açıldığınız günü hatırlıyor musunuz?
Tabii. Çok iyi hatırlıyorum.
Peki ilk açıldığınız günle bugün arasındaki fark nedir? Bize biraz bahseder misiniz?
Tabii ki ilk açıldığımda e, daha ufaktı işletmemiz.
Hı hı.
Daha böyle kendimi şey gibi hissediyordum, hissediyordum bu ev yemekleri tarzında bir işletmeymiş gibi hissediyordum. Tam olarak böyle steak, kasap gibi bir algı alamamıştım kendimde.
Hı hı.
Sanki ben böyle bir restoran işletiyorum ama ev yemekleri gibi daha rahat, daha böyle farklı davranıyordum.
Hı hı.
Şu an çok farklı tabii ki. Şu an kendimi artık tamamen bir etçi, kasap, Steakçi olarak hissediyorum.
Çünkü sizin e, işlenmemiş et satışınız da var.
Tabii tabii çiğ etimiz de var. Bizim özellikle çiğ et satışımız çok çok iyi. Neden? Çünkü etimizin kalitesi gerçekten bu mühite bütün et sevenlere hitap ediyor. Neden?
Hı hı.
Çünkü bazı insanlar kuzu yemez biliyorsunuz.
Evet.
Kesinlikle kuzu sevmezler. Kuzu tercih etmezler ama bizim kuzuyu denedikten sonra bu fikirlerinden değişiyorlar.
E, kuzunuzun kokmadığından bahsettiniz.
Kuzu. Neden? Çünkü kuzumuz kesinlikle kokmuyor. Artı birinci kalite. Ben kuzu yemiyorum hep gerçekten iddialıyım bu konuda. Ben kuzu kesinlikle yemiyorum deyip bir sürü müşteriyi kuzuya alıştırdık.
Harikasınız. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Peki sektörde birçok rakibiniz var. Rakiplerinize neler söylemek istersiniz buradan?
Ben hiç sektörde rakip olarak kimseyi görmüyorum. Ben genelde kendimle kendim her zaman rakipleşirim.
Hı hı.
Hayatta genelde. Kendimle kendim her zaman derim geçen sene ne yaptım, bu sene ne yaptım, seneye ne yaparım, neredesin? Hep kendimle yarışırım. Hiç kimseyi rakip olarak görmüyorum. Herkese başarılar diliyorum.
Peki Gülya Hanımcığım, çok güzel bir restoranınız var. İstanbul'da, Kadıköy'de tam olarak neredeyiz? Bizimle bir adres paylaşabilir misiniz?
Tabii ki. Tütüncü Mehmet Efendi numara on iki A, Cadde Bostan, Kadıköy, İstanbul.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz. Çok mersi.
Biz teşekkür ederiz.
Peki sosyal medyanız nedir? İzleyicilerimiz size ulaşmak isteseler.
Sosyal medya adresimiz mi? DİLAY STEAKHOUSE.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok mersi. Online siparişlerde var mısınız? Sosyal platformlarda var mısınız?
Tabii ki.
İzleyicilerimiz sadece gelip burada mı bu lezzetleri tadabilirler?
Yok yok. Biz e, yaklaşık altı sene aşkın, altı seneye aşkın bütün e, sosyal platformlarda varız. İsimler buradan verilmez herhalde.
Evet.
Hepsiyle dört beş platformla çalışıyoruz. E, ciromuza baktığımızda neredeyse yüzde elli elli çalışıyoruz.
Hı hı.
Paketimiz yani masayla yarışıyor.
Anladım. Harikasınız.
Bizi genelde oradan buluyorlar.
Süpersiniz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Peki buradan davetsiz misafir izleyicilerine neler söylemek istersiniz? İstanbul'da, Kadıköy'de olan ya da uzak çevrelerde olanlar sizi neden tercih etmeliler? Buyurun.
Sadece Kadıköy genelinde değil, genel İstanbul, Türkiye olarak herkes bize bir etimizin tadına bakmasına bir şans versin istiyoruz. Önce bir lezzetine bir baksınlar, sonra karar versinler.
Çok teşekkür ederiz Gülya Hanım.
Biz teşekkür ederiz.
Selam Bey, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İzninizle izleyicilerimize dönüyoruz.
Tabii ki çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Evet efendim, bizler İstanbul Kadıköy'de olmaktan, Gülya Hanım'la, Selam Bey'le bu güzel sohbeti gerçekleştirmekten, Gülya Hanım'ın Steakhouse'unu ekranlara taşımaktan büyük keyif aldık. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.